Baba, doktorlar her ihtimalle hazır olun dedi. Ama ben hazır değilim baba. Kardeşlerimi kaybettim. Sevdiğim adamı kaybettim. Seni kaybetmeye hazır değilim baba. Lütfen gitme, beni bırakma ne olursun. Ne olur beni bırakma baba, ne olur. Dayanmak için bir ağaca ihtiyacım var. Sen de yıkılma baba, ne olur. Beni bırakma ne olursun, gitme.
Lara kızım.
Senin ne işin var burada? Çık baba, mikrop kapar, çık şuradan. Çık.
Ya baban kapacağını kapmış zaten kızım. Ben mirası kaptırmayayım diye uğraşıyorum.
Ya ben babamlayım şu anda ya. Miras falan benim umurumda değil.
Aa, ne yapıyorsun sen? Niye ayaktasın? Bana bak. Dışarı mı çıkıyorsun sen? İzin verdi mi doktor?
Sormadım.
Yahu bir dur. Delirdin mi sen Allah aşkına ya? Dön geri, yaralısın, çıkamazsın dışarı, dön.
Sare. Gülayşe'yi uçurumdan atan kimmiş biliyor musun? Çatal. O şerefsiz kesmiş minibüsün frenlerini. Komada yatan Eyüboğulları eğer ölürse katil o. Şimdi ben buradan çıkacağım, o herifi bulacağım. Sen de benim karşımda durmayacaksın, tamam mı?
Ali'nin mahkemesi var bugün. Barbar gelecek misin? Barbar!
Komiser! Beni dinlemen lazım. Bak çocukları satan çeteyi çökertmek için yardımına ihtiyacım var. Bak komiser yanlış yapıyorsun.
Bir polis memurunu silahla yaralamaktan tutuklusun. Ayrıca Çatal'ın nerede olduğu hakkında ifade vereceksin. Cemal, tutukla.
Bak komiser yanlış yapıyorsun. Barbaros.
Aga.
Ha.
Ya bu adamı niye tutukladın?
E beni vurdu oğlum.
He. E iyi de peki seni ne yapacağız? Seni de tutuklayacağız mı? Ne bileyim Çatal falan öldüyse yani.
Yok bu geldi vuramadım.
Oh be! Yani Çatal'ın yaşamasına oh be değil. Yani yaşamasına oh be. Yani senin babanı vurmamana oh be. Yani baba demiş ki tüküreyim ben öyle adamın suratına. Zaten aga baba demişken biyolojik.
Sus lan. Tamam, yürü. Şubeye Cemal.
Komiser. İçeriye girersem çeteyi çökertemem.
Sen önce bana sorguda Çatal'ın nerede olduğunu söyle. Ondan sonra neyi çökertiyorsan çökertirsin.
Bak. Ben Hüma Eyüboğlu ile sözlendim. Bugün Nizam Eyüboğlu'na vasi olarak atanacağım. Oğlum pislik olsun diye değil. Gerçekten oradan gelecek paraya ihtiyacım var. Abimle savaşmaya başladığım zaman beş kuruşsuz bırakacak beni. Bak abim Feza Polat çok sosyetik bir doktor. Tamam mı? Aynı zamanda bir hayırsever. Yakın zamanda bir vakıf kurdu. Ben de o vakfa bulduğum bütün çocuğu, garibanı götürdüm. Tedavileri ücretsiz bir şekilde yapıldı. Ama sonra basit sebeplerden gelen çocuklar kaybolmaya başladı. Bir sürü ölü doğumlar gerçekleşti.
Ha, sen o çocukların ölü doğmadığından şüpheleniyorsun. Öyle olduğunu söylüyorsun değil mi?
Aynen öyle. En son Emine diye bir kızı getirdim vakfa. Sekiz aylık hamileydi.
Dur tahmin edeyim, onun çocuğu da ölü doğdu.
Evet. Ama bebeğinin ölmediğinden emin. Bak gel beraber bir tezgah kuralım. Şu işin arkasında abim var mı yok mu bir öğrenelim. Şu mafyayı da çökertelim. Sonrasında da Emine'nin bebeğini bulalım. Ha komiser? Barbaros.
Sür Cemal.